Merhaba Bianka. Selam. Ben ev yapıyorum. Nicolas ve Lucky için bize yardım eder misin?
Mavi, sarı, kırmızı. Süper.
Çekiç gerek.
Gerek yok. Çekiç.
Çatı yapalım. Kısa. Uzun. Hazır. Tak tak tak.
Kim o?
Ben Maşa.
Sende süt var mı ya? Lucky'nin uyku vakti geldi.
Nicolas evcilik oynamak istiyor. Şşt. Tamam, ben süt alıp geliyorum. Ben gelene kadar uslu durun.
Tamam olur. Uyu bakalım. Öf, sıkıldım ben. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Dur. Yakalayamazsın ki. Ben polisim, şimdi seni yakalayacağım. Hayır. Hop hop. Nerede olduğumu kimseye söyleme.
Oo, ne değişik bir kafe. Kekten lambalar. Vay. Çocuklar için süt yok mu? Aa, çok şanslıyım. İşte buradaymış. Aa, ev nerede? Çocuklar da yok. Lucky, Nicolas. Yardım edin. Yardım edin.
Karl, duyuyor musun? Birisi yardım istiyor. Biz kahramanız. Biz kahramanız.
Ne oldu?
Lucky ve Nicolas bir yere saklandılar. Bulamıyorum.
Tamam, biz buluruz. Nikolas, beni buldun. Maşa'dan kaçma. Tamam. Ben daha iyi saklandım. <laughs> Seni bulacağım. Bay bay. Herkesi bulduk.
Nicolas! Lucky! Teşekkürler.
Biz biraz daha oynamak istiyoruz. Evet. Lütfen yanımızda bizi de götürün lütfen. Ay çok eğlenceli. <laughs> Teşekkürler. Biz nereye gidiyoruz? Oraya. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Of, yine kaçtılar.
Yakalarız, yakalarız.
Çok hızlı davranmalıyız. Hemen. Buraya.
Ay şimdi bizi yakalayacaklar.
Ay, biz çok yorulduk. En iyisi dondurma yemek.
Evet. İlk önce ellerimizi yıkayalım. <laughs> Oy, çok susamışım. Ben dondurma istiyorum. Önce sağlıklı bir şeyler yemeliyiz. Mesela çorba. İlk önce sebze. Aferin Lucky. Bana aferin yok mu? Evet, sana da aferin Nikolas.
Sağlıklı şeyler yiyen herkese aferin.
Aa, burada havuç varmış.
Hadi paylaşalım. Her tabağa bir tane köfte. Ve tabii ki yumurta koyalım.
Nikolas ye bakalım. Peki şimdi dondurma yiyebilir miyiz? Evet. Pembe. Çilekli. Bizimki neyli? Vanilyalı. Çorba yedikten sonra dondurma yiyebiliriz.
Ah, harika. Çocuklar artık kendileri yemek yiyebiliyorlar. Ben de top havuzunda dinleniyorum. Görüşürüz.